Evet sevgili arkadaşlar, Hero standındayım. Hero'yu görüyorsunuz ama burada bir de Harley Davidson standı var. Bakın Hero, Harley Davidson. Hero'nun modelleri, Hero'nun temizlikçisi, Harley Davidson'ın bir modeli. X dört yüz kırk modeli. Diyeceksiniz ki hani bilmeyenler tabii ki ne alaka diye soracak büyük ihtimalle. Hero ve Harley Davidson ortaklığıyla üretilmiş olan Harley Davidson X dört yüz kırkı görüyorsunuz. Yani Hero ortaklığıyla ürettiği Harley Davidson o pazara girmek, bu büyük Orta Asya pazarına girebilmek için üretmiş olduğu uygun fiyatlı diye düşündüğü ve düşük C C'li bir modeli var burada. Hero ürettiği için kendi standında sergiliyor. Buraya da bir köşesine koymuşlar. Önce bununla başlayayım. Hero'yu da hızlıca gezdiririm size. Harley Davidson dört yüz kırk Harley Davidson gibi görünüyor mu? Bakıyorum böyle hızlıca. Yalan yok. Tamamen dürüst, tamamen e, tarafsızca söyleyeyim. Bence görünmüyor. Bence görünmüyor. Harley Davidson o ağırlığı, baba yiğitliği, Harley Davidson'ın ne bileyim o şaşası, ihtişamı, öyle bir şey yok. Yani bunun üzerine Hero yazsalardı şuraya Harley Davidson yerine, ben evet Hero güzel bir motor yapmış derdim. Ama Harley Davidson yazdığı için Harley Davidson gibi bir motor değil bu diyebiliyorum. Şu Bybre kaliperi görüyorum. M R F'nin lastiklerini görüyorum. Ee, parlak bir şasi görüyorum ama şurada bozuk bir kaynak işçiliği görüyorum. Motor bloğuna şöyle bir bakıyorum. Üzeri tozlu tozlu. Hero'nun bu fuara gelip de vizyonsuz davranması sonucu Harley Davidson'da tozlu bir motor bloğu görüyorum. Arka egzoza bakıyorum. Çıkışına tamamen böyle şey boyalı. Bak elimle bile çizebileceğim e, yani güzel bir boyası olmayan bir egzoz görüyorum burada. Süspansiyona bakıyorum, yine aynı şekilde ayarlı ama yani çok böyle kaliteli bir işçilik göremiyorum maalesef Harley Davidson X dört yüz kırkta. Özelliklerini hemen bahsedeyim. dört yüz kırk C C, yirmi yedi beygir, otuz sekiz Newton metre tork üretiyor. yüz doksan kilogramlık ağırlığa sahipmiş Harley Davidson dört yüz kırk X. Tabii bu Orta Asya pazarına üretildiği için Türkiye'ye gelir mi bilmiyorum. Gelse bile talep görür mü? Yüksek fiyatından dolayı bilemiyorum ama size göstermiş olayım. Şimdi gelin biraz da Hero'da neler var onları göstermeye çalışayım. Burada ilginç bir model var. Belli ki konsept. Konsept olarak üretmiş olduğu bir model. Çünkü sanki pazara çıkmaya hazırmış gibi. X-Stunt diyor ismine. Böyle bir Dodge karakterli, kaç C C olduğunu henüz de anlayamadım. Şuradan bakayım X-Stunt'ın. Street Champion X-Stunt iki buçuk X-Stunt diyor. Ee, büyük ihtimalle konsept bir model, üretilecek bir model değil. Buraya koymuşlar. Gelelim üretilmiş olanlara ve Türkiye'ye gelir mi bilemedim, bilemiyorum diyeceğim modellere. Çünkü Türkiye'de neler geliyor abi? Şu X-Pulse'ler geliyor. Başka bir Hero modeli göremiyoruz maalesef. X-Pulse'ler de tuttu. Bu T modeli galiba, yanlış hatırlamıyorum. Evet, T modeli. Bunun bir de bir X modeli olması lazım. O daha fazla tuttu piyasada. Hem fiyatıyla hem de her yola gelmesiyle. Burada X M R iki yüz on C C'lik bir versiyonu var.
Şöyle hızlıca göstereyim. iki yüz on C C. Burada da yeni tanıtmış olduğu scooter modelleri var. Bakın şurada yüz altmış C C'lik X on ismindeki bir versiyonu var. Burada da X on ismindeki başka bir versiyonu var. Geliyorum. Burada yüz yirmi beş C C diyor yine X on. Yani scooter yelpazesini genişletmiş Hero motosiklet ve üç tane yeni scooter modeli tanıtmış. Burada da sergilemiş. Hani Türkiye'ye gelir mi bunlar, hani gelirse fiyat ne çıkar? X-Pulse'lerde olduğu gibi uygun fiyat çıkar mı bilemiyorum. Ama hani modeller güzel görünüyor. Böyle dandik görünmüyor. Gelelim burada ne var? yüz altmış C C'lik bir Hank var. Hank dört V diyor. Hemen geliyoruz buraya. yüz elli C C'lik bir X-Tech diye bir modeli var ki şu plakalığı gördüğüm an iğrenç oluyorum ya niyeyse. Hani Hindistan'da öne plaka takmak zorunlu ya. Ben onu gördüğüm zaman böyle bir tiksiniyorum ya motorlardan. Yemin ederim. Kusura bakmayın, yanlış anlamayın beni ama böyle milliyetçilik, ırkçılık falan yaptığımı düşünmeyin ama çok kötü hale getiriyor abi motoru. Çok kötü. Burada da X-Pulse Pro isminde bir versiyon var. X-Pulse tutunca, şöyle geçeyim hızlıca. Pardon. X-Pulse tutunca e, tabii bunun üzerine oldukça yürüdüler. T modeli o kadar, bunun kadar fazla tutmadı. Biz de ikisini kıyaslamalı bir bölümünü çekmiştik Ömer'le ve bunu şey yapmıştık. Yani bu modeli demiştik e, daha iyi alınması. O yüzden onlar da bunun farkına vardı büyük ihtimalle. Bütün geri dönüşler bu yöndeydi. Bu modele çok çok abandılar ve gerçekten iyi seviyelere getirdiler satış adeti olarak. Başka bir rengi var burada, sergilemişler. Burada da bir Dakar rallilerine falan katılıyor aslında Hero ama e, çok da böyle hani oradan almış olduğu geri dönüşlere göre motosikletler üretiyor diyemem, ne yalan söyleyeyim. Ama rallilere katıldığını biliyorum. Ralliye katılmış bir motorunu da burada sergilemiş. Başka neler var? Şurada da hızlıca şöyle geçeyim. Şurada bir aktivitesi var, onu göstereyim. Buradaki Hank yüz altmış R'larını, burada Hank yüz altmış R versiyonlarıyla bir simülatör ortamı oluşturmuşlar. Arkadaşlar burada yarışıyor. Hank'larla birlikte yatıp kalkıyorlar ama bunlar biliyorsunuz kontraya uygun şeyler değil. Kontra veremiyorsunuz. Dümdüz böyle gidonu çevirmeye çalışıyorsunuz falan. Böyle bir simülatörleri var. Yani merak eden olursa diye Hero standının önünden de geçerken hızlıca size göstermiş olayım. Hangileri gelir hangileri gelmez bilemiyorum ama göstermiş olayım. Harley Davidson dikkatimi çekti. Onu da içerisine yedirdim. Başka standa. Şimdi sevgili arkadaşlar, İtalya EICMA'da bir Türk standı gördüm. Hotomobil Turkey Discovery The Potential isminde bir stand var ve burada bir tane elektrikli araçlarını sergilemişler. Şimdi hemen koşa koşa geldim, dedim ki ya bu nasıl bir araç? Hani yüzde yüz diyorsunuz da Çinliler gibi olmasın. Hani Çin'den getirip hani yüzde yüz Türk ürünü diye lanse edilen birçok markamız var. Hani Türkiye'de birçok ürün var. Öyle bir ürün mü acaba diye sordum. Hayır dediler. Kalıbından Her şeyine kadar, bütün teknolojisine, yazılımına kadar Türkiye'de üretildi bu araç dediler. İnanamadım. Bilgileri aldım. Etrafında biraz dolaştım. Sizlere de hızlıca göstereyim. Catchy isminde, Catchy isminde bir araç bu ve farkındaysanız Cumhuriyet'in yüzüncü yıl logosunu da buraya işlemişler. Lastikleri hemen göstereyim. Anlas lastikler koymuşlar. İnce katman lastikler. Önde böyle gündüz aydınlatmaları ve farları. Sinyaller kulaklarda. Şöyle içine doğru sokayım sizi. Bakın iki tane koltuk var burada. İki tane koltuk var. İsterseniz o koltuğun bir tanesini çıkarabiliyorsunuz. İsterseniz ön koltuk tamamen yatabiliyor. İçerisinde yatabiliyorsunuz. Karavan niyetine kullanabiliyorsunuz. Şöyle direksiyon tarafını göstereyim. Burada kullanılan direksiyon ve şuradaki monitörler ve yazılımları. Farkındaysanız aracın içini, dışını ve e, bu tarafını gösteriyor. E, aynalar da şeyde, kameralı tabii ki aynı zamanda. Böyle bir araç tasarlamışlar ve seri üretime henüz geçmemelerine rağmen burada satışını yapmışlar. Aşağı yukarı on bin doların altında çıkıyor dediler. on bin doların altında fiyatı. Uygun fiyata hem ticari amaçlı hem de seyahat amaçlı böyle bir araç üretmişler. Aynı zamanda otomobil firması bir karavan firması olduğu için de karavan niyetiyle kullanacak olanlar veya hani ufak tefek gezilerde, seyahatlerde kullanmak amacıyla arkasını şu şekilde hatchback şeklinde tasarlamışlar ve burada da göstermişler. iki yüz elli kilograma kadar arkaya yük yükleyebiliyorsunuzu şu şekilde örneklemişler. Yani bir Türk firmasını bu şekilde yüzde yüz yerli üretim bir e, ürünle, araçla burada görmek gerçekten çok sevindirici. Ha diyeceksiniz ki özellikleri neler? Şöyle hemen broşürünü aldım. E, L yedi sınıfına uygun bir araçmış bu. Yani M, B sınıfı ehliyetle, M sınıfı yani aslında B sınıfı ehliyetle ve on altı yaşını doldurduğunuzda bu aracı kullanabiliyorsunuz. kırk beş kilometre hız sınırıyla sınırlandırılmış, dört kilowattlı galiba, e, altı nokta altı kilowattlık bir e, kapasiteye sahip. Şarj süresi altı saatmiş ve şarjlar, bataryalar çıkarılabiliyor. Bu çok güzel bir şey. Bakın bataryayı şurada göstereyim. Yani çıkarıp evinize götürüp bu bataryaları, lityum iyon bataryaları evinizde şarj edebiliyorsunuz. Diyeceksiniz ki Türk firması da bu bataryaları da mı Türkiye'de yapmışlar? Hayır, Çin'den bu bataryaları tek tek ithal etmişler. Bütün birleşimini, bütün montajını Türkiye'de kendi fabrikalarında yapmışlar. Bunu özellikle söylememi istediler. Aracımız bu. Citroen Ami sınıfından farklı bir sınıfmış. Yani ehliyet sınıfı olarak daha uygun bir sınıf olduğu söyleniyor. Bir Türk firması Hotomobil'in burada İtalya'da EICMA'da bunu sergiliyor olması ve yüzde yüz yerli üretim olmasından dolayı gurur duyduğumu özellikle belirtmek isterim. Bu araçla ilgili daha fazla detay ister misiniz? İsterseniz daha fazla detaylı bir inceleme bölümü yapmaktan gurur duyarım. Ama gerek yok abi, bize uymaz derseniz de Bu bölümde yetiniriz. Evet sevgili arkadaşlar, İtalya EICMA'da şu anda yirmi dördüncü holdeyim veya yirmi ikinci holde olabilir. Burası tamamen Çin'den gelen, Çin'den e, ithal edilen, hani Türkiye'de de biliyorsunuz Çinli ürünlerin dolup taştığı bir hol. E, şöyle örnekleyeyim ya da size bakın. Mesela Shin, Shinwin isminde şu gösterge panellerine bakın. Sıra sıra göstereyim size. Şunu mesela hatırlıyorum ben, şunları Horween'lerden hatırlıyorum. Böyle sıra sıra gösterge panellerini dizmişler. Her motora göre gösterge paneli ürettiklerini, eğer bir motor üretecekseniz bunlardan bir tanesini seçin, sisteminize entegre edelim dedikleri bir stand burası. Shinwin standı. Mesela başka şurada bisiklet, elektrikli bisiklet standı var. Mesela şurada Pole, Pole Racing isminde motosiklet ekipmanı üreten Çinli bir firma var. Burada mesela John Way isminde motosiklet, cruiser motosiklet veya scooter üreten bir firmanın standı var. Burada yine aynı şekilde ekipman. Sağa dönüyorum bak yine arazi motosikletleri üreten bir firma var. Buraya dönüyorum. Nedir bunlar abi? Elektrik motorları üreten bir firma var. Buraya dönüyorum, sırayla gidiyorum. Burada başka motosiklet üretenler var. Oraya gidiyorum, yine orada başka üç tekerli motosikletler, scooterlar üretenler var. Şuraya doğru gidelim. Bakın orada elektrik işaretleri falan var. Okla ismi, Mobi Max falan gibi. Bir sürü böyle farlar, motosikletler, bisikletler. Yani motosiklet sektörüyle ilgili, iki teker sektörüyle ilgili aklınıza gelebilecek her ürünü, her ürünü burada bulabiliyorsunuz ama hani gideyim şunu satın alayım şeklinde değil. Diyelim ki Türkiye'de yatırımcısınız, geldiniz şöyle bir Okla diye bir standa. Ha dediniz, bu ürünler güzel. Şunları ben Türkiye'de satarım dediniz. Burada görüşmeler, anlaşmalar yapıyorsunuz ve bunları Türkiye'ye getiriyorsunuz. Distribütör olabiliyorsunuz. Yani yatırımcıysanız, Türkiye'de motosiklet sektörüne girmek istiyorsanız EICMA fuarının en özel, en önemli yönlerinden bir tanesi bu. Burada ürün çeşitliliği bol. Bak mesela Ev Teker isminde bir yer var. Ev Teker. Bak Harley Davidson gibi scooter üretmiş adamlar. Bak. Bildiğin Harley Davidson'ın bu şeyi vardı ya, Adventure Scooter'ı. Onun gibi bir A D V scooter üretmiş. <laughs> Bence on numara beş yıldız. Bir de şurayı göstereyim bakın. Şu kalabalıktan hemen kurtularak. Buyurun efendim. Buyurun. Air Cooling elektrikli A D V. Birazdan da bir lansman yapacaklar galiba. Yani böyle sadece iki tekerli motor scooter değil, böyle ilginç ürünleri de bulabilirsiniz. Böyle inovatif, ne bileyim gelişmiş, vizyoner ürünleri de burada bulabilirsiniz. Bakın Gusite, Gusit isminde bir marka var mesela burada. Alıp buna Selçuk markalı Türkiye'de satabilirim yani şu scooterları. Veya gel abi buraya, burada ne var? Ee, Lima isminde bir marka var. Alıp Selçuk markalı şu scooterları Türkiye'ye getirebilirim mesela anlaşmalar yapıp. Top case'ler, çantalar, A T V çantaları, dört tekerli e, hobi eğlence araçları, şurada kasklar mesela, bu kaskları Selçuk kask diye getirebilirim gibi. Yani burası Efsane bir yer bu açıdan. Efsane. Ha şurada gezerken sadece burası burası bile bitirilemez böyle iki üç günde, öyle söyleyeyim. O kadar fazla ürün, o kadar fazla stand var. Niye buradayım? Çünkü motosiklet standları artık doldu, taştı. Artık çekim yapılacak pozisyonda değil. İkinci günün öğlen saatinde artık benim işim bitti abi. Normalde iki gün boyunca ben çekerdim. Ondan sonra üçüncü gün vatandaşı açılınca artık çekim olmazdı ama dünden beri çekimde zorlanıyorum. Dünden beri ne olur çekemediğim markalar, gidemediğim standlar yanlış anlaşılma, anlaşım, anlamasınlar, kırılmasınlar inşallah. Bu sene yetiştiremedim maalesef.